Stres çok var mı? Selamünaleyküm. Allah önce sizlere kolaylık versin diyorum. Yaklaşık bir senedir bu üniversite sınavı için ciddi hazırlandınız. Muhtemelen şimdi birkaç arkadaşa sordum, kimisi stres yok dedi, kimisi stres var dedi ama muhtemelen hepimizde bir stres vardır. Öncelikle Cenab-ı Mevlam bu vermiş olduğunuz emeklerin karşılığını inşallah iyi puanlar alarak hem ailenizin hem akrabalarınızın karşısına çıkmayı nasip etsin. İnşallah bizler de Eyyübiye Belediyesi olarak sizlere ufak da olsa bir katkımız olmuştur. Yeni üniversiteye hazırlanacak kardeşlerimiz için daha güzel imkanlar da inşallah sunacağız. Biz inşallah önümüzdeki sezon içerisinde İlhami Günbey Başkanımızla birlikte, İsmail Kaya Müdürümüzle birlikte sizlere daha modern, daha güzel imkanlar sunacağız. Etüt merkezlerimizi çoğaltacağız. Daha profesyonel hocalarımızı tutacağız inşallah. En çok önem verdiğimiz şey Eyyübiye Belediyesi olarak eğitim, çocuklarımız, evlatlarımız. Sizleri önemsiyoruz. Sizlerin her kulvarda başarılı olmanızı istiyoruz. Öğrencilerimiz gerçekten gayretli, çalışıyorlar. Sürekli herhalde deneme sınavları oluyorsunuz. Kitaplarınız hem korona döneminde sizlere ulaştırıldı, hem öncesinde sizlere ulaştırıldı. Biz üstümüze düşeni yaptık, sizler üstünüze düşenizi yaptınız. İnşallah Cenab-ı Mevlam hayırlara vesile eder ve Cenab-ı Mevlam gönlünüze göre verir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.